Hepinize merhaba. Bugün kalori açığı nedir ve nasıl yapılır hakkında bir video yapmak istedim. Gelin hep beraber videomuza geçelim. Öncelikli soru olarak kalori açığı nedir sorusuyla başlayalım. Kalori açığı günlük almamız gereken kalori miktarını tamamlamama durumudur. Kalori açığı niye yapılır? Genelde kişilerin definasyon zamanlarında vücutlarındaki fazla yağlardan ve ödemlerden kurtulmak için yapılan bir diyet tekniğidir. Sadece kalori açığı kilo verdirir mi? Belli bir yere kadar kilo vermenize yardımcı sağlayacaktır. Ama vücut buna adapte olduktan sonra kilo vermeniz biraz daha zorlaşacaktır. Kalori açığının yanına antrenman ve kardiyo programınıza eklediğiniz zaman daha sağlıklı bir görüntü, görüntüye ulaşacaksınız. Peki kalori açığı nasıl yapılır? Öncelikle kişinin bazal metabolizma hızının hesaplanması lazım. Bu hesaplamayı da internetteki çeşitli sitelerden bazal metabolizma hızı yazarak bulabilirsiniz. Peki bazal metabolizma hızı nedir? Bazal metabolizma hızı kişinin gün içinde hiçbir şey yapmadığı halde, yani komple uyuduğunu varsayarsak iç organlarının kullandığı enerji miktarıdır. Yani kişi bir gün boyunca hiçbir şey yapmıyor ve uyuyor, hareketsiz kımıldamadan iç organların kullandığı enerji miktarıdır. Gün içinde yaptığımız aktivite miktarının toplamını kalori cinsinden yani bazal metabolizma hızımızın üzerine eklediğimiz zaman günlük almamız gereken kalori ihtiyacımız ortaya çıkar. Gelin herhangi bir kişinin günlük alması gereken kalori ihtiyacını hesaplayalım. Öncelikle bazal metabolizma hızıyla başlıyoruz. yüz seksen santim, seksen kilo ve yirmi yaşındaki erkek biri için bazal metabolizma hızı bin sekiz yüz yirmi beş kalori. Bu ortalama bir veri. Yani internet sayfalarındaki ortalama bir veri. Bunun üzerine ya gün içinde yaptığı antrenman ve kardiyo miktarına sekiz yüz dersek toplam iki bin altı yüz yirmi beş kalori harcamış oluyor gün içinde. Şimdi iki bin altı yüz yirmi beşin üzerine çıktığı zaman kilo alır. iki bin altı yüz yirmi beşin aşağısında aldığı zaman beslenme programındaki günlük alması gereken kalori miktarından bahsediyorum, kilo vermiş olur. Yani misal verelim, iki bin üç yüz aldığı zaman kişi günde üç yüz kalori kalori açığı bırakarak bir sonraki güne devam eder. Ve böyle böyle bir haftanın sonucunda düşünün iki bin yüz kalori gibi bir kalori açığı elde etmiş oluyor. Yani bu da sizdeki fazla yağlardan ve ödemlerden kurtulmanıza yardımcı olur. Bundan sonra sen de kalori hesabı yapmayı unutma. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutma. İyi antrenmanlar.